Orada metroya bakıyorum, e, sahilde oturan insanlara bakıyorum.
Klinik psikolog ve yazar Beyhan Budak, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen on ikinci Kocaeli Kitap Fuarı'na konuk oldu.
Daha güzel olmasına çaba gösterirken baş, e, aradan uzun bir zaman geçtikten sonra tekrar.
Akçakoca Salonu'nda Mutluluğu Kaybettiğin Yerde Arama konulu bir söyleşi gerçekleştiren Budak, "Psikolojik bağışıklığı yüksek insanlar değiştirmeye çalışmaktan vazgeçen ve kabullenebilen insanlardır." dedi.
Özellikle son yıllarda ekonominin zorlaşması, pandemi etkileri, dünya siyaseti, savaşlar, bu kadar çok şey var zaten hayatı zorlaştıran. Ama orada metroya bakıyorum, e, sahilde oturan insanlara bakıyorum. Ya bir şekilde birbirlerine o kadar saygıları var ki, sınırları var ki. Sonra bize bakıyorum, evet Türkiye'de yaşamak coğrafyanın da etkisi, ekonominin etkisi, birçok şeyin etkisiyle daha zor. Ama acaba sadece yaşadığımız zorlukların sebebi o içinde bulunduğumuz zorluklar mı? Ben şunu gözlemliyorum, insanlara çok dikkat ediyorum. Biz genelde kendi içimizdeki savaşı diğerleri üzerinden veriyoruz, diğer insanlar üzerinden. Ve bir bakıyoruz ki ben kendi hayatımın bu dünyada, bu ülkede daha güzel olmasına çaba gösterirken başkasının hayatını zorlaştırıyorum.